TRT Spor Yıldız ekranlarına, Sporun Ritmi programına hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta konumuz basketbol ve biliyorsunuz ki basketbol hem gençler hem de çocuklar tarafından oldukça sevilen bir takım oyunu. Peki basketbol oynarken nelere dikkat etmek lazım? Sporcu yaralanmalarını önlemenin püf noktaları nelerdir? Peki sağlıklı beslenmek performansı ne derece etkiler? Tüm bunları uzman konuklarımıza soruyoruz. Sporun ritminde her hafta farklı bir spor branşını konuşuyoruz. Bu haftada gördüğünüz üzere basketbol konumuz ve Koç Ramazan Öksüz'le beraber biraz antrenman yapacağız. Hemen sonrasında basketbolun inceliklerini usta isimden öğreneceğiz.
O zaman Şahla Hanım, gidelim.
Hadi gidelim. Sporun ritminde basketbolu konuşuyoruz ama bizler bu hafta konuşmakla kalmadık. Aynı zamanda maç yaptık ama çok zorlandık.
Evet Şahla Hanım, nasıldı basketbol? İzlemesi keyifli, oynaması çok da kolay olmayan bir spor.
Çok efor sarf edilen bir spor, onu anladım.
Evet, yani şimdi izlerken çok keyif alıyoruz ama sahaya indiğimizde sarf ettiğimiz efor daha farklı oluyor tabii ki. Sizlerle çocuklarımızın arasına girdik. Çocuklarla birlikte parkurlarımızı yaptık. Sonrasında size biraz da olsa şut atmayı öğrettik. Biraz da sizler nasıldı basketbol?
Biraz. İnanılmaz keyifliydi. Ben çok keyif aldım ve şunu anladım. Aslında bu kısacık zaman zarfında pek çok şeyi de öğrendim sizden. Öğrenilmesi zor gibi görünmüyor. Bilmiyorum, en azından bana öyle geldi. İlgi nasıl bu anlamda basketbola?
Ya şöyle, bizler zaten amacımız hani çocukları basketbolla tanıştırmak, basketbol branşını bir nebze olsun sevdirmek. Hani onların hepsinden profesyonel sporcu olmalarını tabii ki beklemiyoruz. Bizlere geldiklerinde onlara en temel çalışmalarla başlıyoruz. Denge, koordinasyon, çabukluk, top sektirme, pas verme gibi birçok şeyle başlıyoruz. Ondan sonra şut atmaktır. Size öğrettiğimiz gibi işte stop yapıp şutu atmak, turnike gibi çalışmaları yapıp çocuklarımızı uğurluyoruz. Ama profesyonel anlamda devam etmek isteyenlerin tabii ki çok uzun bir süreci var. Bu çok uzun bir maraton. Şimdi bizler A takım seviyesindeki abileri, işte milli takım oyuncularını, lig oyuncularını izlediğimizde hepimiz diyoruz ki ya ben de olabilir miyim, oraya gelebilir miyim? Tabii ki gelebiliriz ama bu gerçekten çok meşakkatli. Bizim amacımız burada çocuklara bir nebze olsun o basketbol branşını sevdirebilmek, onlara onu aşılayabilmek, sonrasında da okul takımlarında olsun, Belki üniversite kazandıklarında üniversitelerde olsun, fakülteler arasında maçlarda olsun ya da hiçbiri yoksa annesiyle babasıyla mahalle arasında, okul bahçesinde oynayabilsinler istiyoruz. Hareketsiz kalmasınlar istiyoruz. Biz bunun çabasını vermeye çalışıyoruz.
Son yıllarda gözlemliyorum kız çocuklarını daha çok voleybola, erkek çocuklarını daha çok basketbola yönlendiriyorlar.
Evet. Ya bu biraz popülerlik diyoruz ya, hani müsabaka izleme ile alakalı. Son zamanlarda voleybolumuzun inanılmaz bir başarılı grafiği var. Doğal olarak ekranlarda onu izleyenler daha çok tercih ediyor. Bir dönem basketbolun işte milli takımlar yükseliş oluyor. Basketbola bir yoğunluk oluyor. Ama genel anlamda dediğiniz gibi erkeklerde basketbol, kadınlarda voleybol çok daha tercih edilen branşlar oldu.
Revaçta.
Yani biz mutluyuz, keyifliyiz. Bir tane çocuğumuza dokunabilirsek, bir taneyi basketbolu sevdirebilirsek biz bunun mutluluğuyla akşam evimize gitmeyi yaşıyoruz.
Şimdi kaç yaşından itibaren çocuklar basketbola başlayabilirler?
Bizim önerimiz daha çok şu şekilde, hani jimnastikle, yüzmeyle o temel branşları alarak gelirlerse basketbola veya hangi branş yapacaklarsa futbola, voleybola daha hazır hale gelmiş oluyorlar. Ama kesinlikle şunu söyleyebilirim. 11-12'li yaşlar artık müsabık olduğumuz, yarışmalara çıktığımız, maçlara çıktığımız yaşlar oluyor. Ondan sonrası da biraz geç olabiliyor. Ha, basketbolu öğrenemez miyiz? Her yaşta öğrenebiliriz.
Peki şunu da merak ediyorum. Aslında biz profesyonel sporculardan bahsediyoruz. Evet işte çok ciddi antrenmanlar yapılması lazım, düzenli yapılması gereken bir spor vesaire ama benim gibi basketbolu ben bugün ilk kez oynadım mesela. Basketbola merak sarmış insanlar olabilir. Haftada kaç gün yapabilirler? Hangi yaş grubunda yapılabilir?
Spor yapıyorsak mahallemizde, okul bahçesinde veya bir tane salonda boş bir saat bulmuşuzdur. O saatte gidip çocuklarımızla basketbol oynayacaksak, birazcık kendi aramızda spor yapacaksak sadece şu ricada bulunuyorum tüm ebeveynlerden ve çocuklardan. Spor kesinlikle ısınma evresi gerektiren ve sonrasında bir stretching dediğimiz açma germeyi yaparak başlanılacak bir şey. Onu burada belirtmek isterim. Şimdi çocuklarımız geliyor, bakıyoruz. Hemen topu alalım, maç yapalım, oynayalım, potaya atalım. Ya ondan sonrasında sakatlık riskleri çok oluşabiliyor. Bunun önüne geçmek için birazcık öncelikle vücudumuzu hazırlamamız gerekiyor. Ondan sonra ama bir yaşı yok. Şimdi ben de bir anne babayım. Biz de eşimle birlikte çıkıp sitenin bahçesinde veya mahallemizdeki bir potada veya bir okul bahçesindeki biz zaten basketbola tanışmamız tamamen bu şekilde oldu. Bir okul bahçesinde. Bizim materyalimiz nedir? Bir tane basketbol topu, bir tane pota. Yani çok her okul bahçesinde bu var. Çok rahatça bunu çocuklarla birlikte ebeveynlerin onları itikleyerek onlarla birlikte yapabileceğini düşünüyorum. Sporun şöyle bir artısı var çocuklarımıza.
Son zamanlarda biliyorsunuz ekran bağımlılığı, tablet, işte cep telefonu gibi gibi annelerimizin, babalarımızın birçok şikayeti oluyor bize.
Evet.
Hocam sizler söylerseniz sizi dinlerler. Biz bunlarda uyarılarda bulunuyoruz ama kesinlikle haftada en az sizin sorunuza cevap olarak 3 gün 4 gün en az 3 gün 4 gün egzersiz, hareket, antrenman yapsınlar diye tavsiyede bulunuyorum.
Pekala. Çok çok teşekkür ediyoruz. Benim için çok keyifli bir gündü. Hakikaten hem maç yaptık birlikte, hem burada çocuklarla zaman geçirdik, hem de gerçekten basketbolu aslında benim de yapabileceğimi fark ettim. Sizler de yapabilirsiniz. Dikkat etmemiz gerekenleri sizlerle paylaştık. Ramazan Öksüz, çok teşekkür ediyoruz efendim size. Çalışmalarınızda başarılar diliyoruz. Bizleri ağırladığınız için de bir kez daha teşekkür ediyoruz efendim. Spor hayatınızda daima olsun. Sporun hayatımıza kattıklarını saymakla bitiremeyiz. Dolayısıyla sporun ritmini tutmaya devam ediyoruz. Sporun ritmini yakalamak için doğru beslenmek şart. Bizler hepimiz spor yapıyoruz ve özellikle spor yaparken yaralanmalarda eklemlerimizi zedelemiş olabiliriz. Bu noktada nasıl beslenmeliyiz? Eklemlerimizi eski sağlığına nasıl kavuşturmalıyız? Hangi besinleri tüketmeliyiz? Uzman diyetisyen Berin Esra Akkuş bizimle birlikte. Evet. Sözü size bırakıyorum. Gerçekten aslında pek çoğumuzun başına gelebilir. Sporu profesyonel anlamda yapan kişilerin de başına geliyor, bizlerin de başına geliyor. Bu durumda nasıl bir beslenme çizelgemiz olmalı?
Evet, sporcularda kas yırtılması, menisküse bağlı yırtılmalar gibi birçok bazı sakatlıklar yaşanabiliyor. Bu yüzden bunun kökenine baktığımızda neden kaynaklandığını aslında menisküs dediğimiz şey kıkırdaktan oluşuyor ve kıkırdağı oluşturan ana faktörlerden birisi de kolajen. Dolayısıyla kolajen içeren besinlere kesinlikle yer vermeliyiz. Çünkü kolajen aslında bizim vücudumuzda da üretiliyor. Ancak 30'lu yaşlardan sonra vücutta üretimi azalıyor. Bu nedenle ancak 30'lu yaşlardan sonra takviye ile desteklenebilir. Ancak çok gençken, çok genç bireylere direkt kolajen takviyesini önermiyorum. Peki kolajen içeren besinler neler diye düşünecek olursak daha çok kemik iliği suyu, et suyu, organik tavuk suyu gibi bunlarla yemeklerimize katabiliriz, çorbalarımıza katabiliriz. Mutlaka desteklenmesi lazım. Bunun haricinde kolajen üretimini destekleyen bazı vitaminler var. C vitamini gibi. Buna da biraz değinebilirim. C vitamini de mesela hep böyle turunçgillerde bulunuyormuş gibi bir algı var ama aslında biberde çok bulunur mesela. Mutlaka kahvaltılarda, akşam salatalarımızda yer verelim. Kış ayında kivide yüksek derecede bulunur yine C vitamini. Yazın domateste, işte kışın mesela bu kışlık menemenler oluyor, likopen içeriyor bunlarla beraber. Yine kolajen üretimini destekleyebiliriz.
Evet, aslında tükettiğimiz gıdalar o eklemdeki sıkıntıları giderme noktasında faydalı olabiliyor. 30'dan sonra kolajen kullanımını öneriyorsunuz.
Evet.
Peki kolajen satın alırken nelere dikkat etmemiz lazım?
Aslında piyasada çok fazla tatlandırıcı içeren kolajenler görüyoruz. Bir kere içeriğine bakmak lazım. Sertifikalı mı değil mi bunları kontrol etmek lazım. Her kolajen, bu kolajen neymiş deyip almamak gerekiyor. Biraz etiket okumamız lazım, araştırmamız lazım. Hani gerekirse doktorumuza, diyetisyenimize yine danışmamız lazım. Tüketim saati o noktasında da genelde gece vücut kendisini yenilediği için akşam saatlerinde kullanımı daha uygun oluyor. Tabii kolajen içeriğine göre kullanım miktarı değişebilir. Ne kadar bulunduğuna göre. Kolajenin haricinde kolajen üretimini destekleyen vitaminler de var dedim. Yine kan değerlerinden bakarak bu vitaminlerde bir eksiklik var mı? Yine kontrol edilip ona göre yine takviye yoluna gidilebilir.
Bunun altını mutlaka çizelim. Kan değerlerine bakılarak ve bir uzmana danışılarak aslında bu takviyelerin kullanılıyor olması lazım.
Evet. Kesinlikle.
Çünkü biz bazen vitamindir, bir zararı yoktur diyerek de kullanabiliyoruz vitaminleri.
Evet.
Peki omega 3'ün eklemler üzerindeki faydalarından bahsedelim mi?
Hücreleri yeniliyor aslında. Omega 3 tabii haftada 2 balık tüketelim diyoruz. Ve bu da pek mümkün olmuyor günümüzde ya da mevsimine göre değişebiliyor biliyorsunuz tercih ettiğimiz şeyler. Dolayısıyla gerekirse bir omega 3 takviyesi alınabilir. Özellikle sporcu kazalarında, menisküs durumlarında kesinlikle önerdiğim şeyler bunlar. Hemen herkese değil, yeterli besinlerden alamayan kişilerde desteklenmeli diye düşünüyorum. Omega 3 başka nelerde bulunuyor? Semizotu, keten tohumu, ceviz gibi besinlerde de omega 3 yer alıyor. Ya da balıkta en çok somonda mesela çok yağlı bir balıktır. Somonda yer alıyor. Bunlara yer verilebilir.
Sıvı tüketimi nasıl olmalı peki? Eklem rahatsızlığı.
Evet. Sıvı tabii ki bizim organlarımızı yıkadığı için çok önemli bir şey ve çok ihmal ediyoruz. Özellikle kış ayında en çok unuttuğumuz bir şey. Yine yazın sıcakta terliyoruz vesaire tercih edebiliyoruz ama kışın unutuyoruz. Ve kilogram çarpı 35 milim kişilerin günlük mutlaka yeterli su tüketimini sağlaması lazım. Özellikle sporcularda çokça sıvı kayıpları yaşanıyor ve mineral kayıpları da yaşanıyor. Suya ek olarak günde 2 şişe maden suyu da tüketebilirler. Maden suyunun da tabii bazı piyasadaki maden suyu markalarında sodyum içeriği çok yüksek olabiliyor. Daha böyle magnezyum içeriği yüksek, sodyumu düşük maden suları tercih edilmeli. Total su tüketimleri de yer verilmeli tabii ki.
Son olarak şöyle bir toparlayalım. Özellikle hem sporcular için hem bizler için günlük yaşantıda eklemlerimizle ilgili sorunlar, sıkıntılar yaşıyorsak nelere dikkat etmeliyiz?
Mesela K vitamini içeren besinler de çok önemli. Bunlar genelde koyu yeşil yapraklı sebzelerde, ıspanakta, kükürtlü sebzelerde bulunuyor. Bunlara yer verebiliriz. Protein de kasların güçlenmesi için çok önemli. Gün içerisinde yeterli protein tüketimine yer verelim mutlaka.
Bunun haricinde mesela bu tarz rahatsızlıkları yaşayan bireylerde yapılan çalışmalarda en çok D vitamini eksikliği görülüyor. Yeterli güneşlenemediğimiz için besinlerde de yeterli alamadığımız için mutlaka kan değerlerini de kontrol ettirilmeli. Ona dikkat edebiliriz. Ve magnezyum. Magnezyum içeren, çinko içeren, çinko da mesela yine o kıkırdak etrafındaki dokunun, hücrelerin yenilenmesini sağlıyor, bağışıklığı güçlendiriyor ve ceviz, badem ve en çok da çiğ kabak çekirdeğinde bulunuyor. Tiroidi de besler, metabolizmayı da çalıştırır ve bunlara yer verilebilir.
Aslında baktığımızda sebze ve meyvede tüketmemiz gereken tüm o gıdalar, sihirli o bahsettiğiniz vitaminler hepsi var. Dolayısıyla düzenli beslenme sağlığımızı çok etkiliyor. Bunu bir kez daha söyleyelim. Tam da düzenli beslenme, vitamin derken harika bir içecek hazırlayacağız sizler için. Tarifi geliyor. Eklemlerimizi ve kaslarımızı güçlendirecek sağlıklı içecek tarifine sıra geldi. Nedir içeriği?
Evet, İçeriğine baktığımızda kırmızı pancar kullanacağım. Çünkü kırmızı pancar nitrit içerdiği için kan akışını hızlandırıyor. Sporcular için çok önemli bir besin. Bunun haricinde iki halkada ananas kullanacağız. Ananas da bromelain içeriyor. Bromelain iltihap önleyici çok güzel bir özü var ananasın. Aynı zamanda manganez içeriyor. Yine kemikleri güçlendirmesi adına önem veriyoruz. Ve kırmızı elma C vitamini içeriyor. Bunun haricinde bir de muz katacağım. Hem tadını daha da güzelleştiriyor, yumuşatıyor hem de potasyum içerdiği için yine çok kıymetli.
Hadi yapalım o zaman içeceğimizi.
Tamamdır.
Vallahi bakınca bile çok lezzetli görünüyor. Rengi de çok güzel oldu. Pancarın rengi herhalde bu.
Kesinlikle. Bu şekilde size de hemen koyuyorum.
Şöyle.
Buyurun.
Çok teşekkür ediyorum. Kaslarımızı ve eklemlerimizi de güçlendireceğiz aynı zamanda.
Evet, kesinlikle.
Bu içeceği tüketirsek harika da pratik bir tarifi var. Çok çok teşekkür ediyoruz size.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun, tadına da bakalım. Spor Ritmi programında her hafta uzman konuklarımızı ağırlıyoruz. Sporu ve sağlığımızı konuşuyoruz. Şimdi de yanımızda spor hekimliği uzmanı doçent doktor Gürhan Dönmez var ve menisküs yaralanmalarını konuşacağız. Hocam, menisküs sadece sporcularda mı olur?
Tabii ki değil. Menisküs aslında nefes alan her türlü insanda olan bir dokudur. Bizim her iki dizimizde ikişer tane iç ve dış menisküs olmak üzere menisküsümüz var. Yani bilinenin aksine sadece bir profesyonel ya da sporcu sakatlığı ya da problemi değil, tüm insanlarda olan bir yapıdır.
Nasıl bir yapı? Birazcık daha yakından anlatalım mı?
Şöyle göstereyim ben size. Burada maviyle gördüğünüz yapı aslına bakarsanız bizim dizimizin üst tarafındaki uyluk kemiği ki yapıyı belki de şuradan net görüyorsanız böyle biraz daha oval yapıdadır. Alttaki kaval kemiğiyle arada bütün yükü taşıyan bir nevi amortisör görevi gören bir yapıdır menisküs. Bütün aslında temel fonksiyon da dizin üst tarafından gelen yükün aşağıya iletilmesidir.
Menisküs yaralanmalarına ne neden olur peki?
Sıklıkla ön çapraz bağ yaralanmalarında olduğu gibi yine ayak tabanının yerde sabit kalıp vücudun üzerinde döndüğü pozisyonlarda olur ama menisküs yaralanmaları aslında iki şekilde olur. Bir tanesi bizim travmatik yaralanmalar dediğimiz genellikle spor yapan insanlarda gördüğümüz bu bahsettiğim yine dizin dönmesi şeklinde ayak tabanı yerdeyken dönmesi şeklinde menisküsün burada sıkışması tarzında olur. Ya da orta ileri yaş insanlarda geçmişte spor yapmış ya da yapmamış özellikle kilosu olan insanlarda dejeneratif dediğimiz böyle yıpranmaya bağlı yaralanmalar olur. O yüzden zaten biraz karıştırılır ya da biraz daha orta ileri yaş insanlar menisküsle ilgili bir tanı aldıklarında biraz şaşırırlar, işte ben spor yapmıyorum diye. Halbuki zaman içerisinde menisküsler binen yükün artmasıyla vücut ağırlığı arttıkça ya da işte özellikle dizüstü çok oturan insanlarda yine ufak ufak hasarlar gelişebiliyor.
Menisküste problem olduğunu nasıl anlarız?
Şöyle, menisküs aradaki yükü taşıdığı için özellikle yük binen durumlarda ya da dizin tam büküldüğü durumlarda, örneğin mesela namaz kılarken, tuvalete otururken, işte yer sofrasında oturan insanlarda, uzun yolculuk yaptığınızda, yani dizinizin genellikle böyle uzun süre bükülü kaldığı durumlarda bunu ağrı olarak hissedersiniz. Daha büyük bir yırtıksa ya da daha belirgin bir takım, çünkü farklı yırtık tipleri vardır menisküste. O tarz bir şeyse bazen dizde kilitlenme yapabilir. Diz bu şekilde kalır ve açamaz hasta. Bu kilitlenme yine bizim için önemlidir ki ameliyat endikasyonlarından bir tanesidir. Zaman zaman hastalar takılma tarifleyebilir. Bazen dizlerinde şişlik olabilir ama genellikle menisküsle ilgili problemler özellikle dizüstü oturduğunda hastanın ağrı şeklinde gelir.
Bu tip yaralanmalarda hocam ilk müdahale nasıl olmalı?
Eğer akut bir yaralanmaysa, yani akut bir travma meydana geldiyse erken dönemde dizde bir ödem, şişlik oluşmasını bekleriz. O yüzden ona uygun bir ödem tedavisi yapmakta fayda var. Sıklıkla biz tabii ki soğuk uygulamayı öneririz o tarz durumlarda. Eğer doktor muayenesi de bununla uyumluysa ağrı kesici duruma göre kullanılabilir. Bir takım kremler ya da haplar kullanılabilir. Fizik tedavi yöntemleri hastalarda çok yine başarılı olur. Ya da bazen örneğin menisküs yırtığı vardır hastanın. Ameliyat gerekmiyordur ya da ameliyat olmak istemiyordur. Ameliyat kriterlerini de şimdi birazdan anlatırız. Hastanın Fizik tedavi yöntemleriyle beraber çevre kas gruplarını kuvvetlendirmemiz gerekir ki yine menisküsün bu amortisör görevini bir şekilde çevre kas dokuları yayabilelim.
Ne gibi belirtiler verir hocam?
Özellikle ameliyat açısından soruyorsak kilitlenme. Yani dizin kilitli kalıp yaklaşık 20 derece kadar bükülü bir şekilde kalıp açılmamasıdır. Çünkü bazen biz bunu çok sık yaşıyoruz hastalarla konuşurken diziniz kilitleniyor mu diye sorduğumda hastanın birçok kısmı evet kilitleniyor diyor ama kilitlenmeyle yani bizim anlatmaya çalıştığımızda hastanın anladığı her zaman aynı olmayabiliyor. Buradaki temel şey dizin bükülü kalıp açılmamasıdır. Hani hakikaten dizi açamamaktır ya da dizin ara ara şişmesi. Belirgin bir şekilde hasta iki dizine baktığında bir dizinin diğer dizine göre belirgin daha şiş olduğunu ya da diz kapağını göremediğini görür. Ya da dediğim gibi ağrı şikayetiyle gelebilir, takılma olabilir. Bu tarz şikayetler.
Peki tedavi yöntemlerine gelecek olursak ne gibi yöntemler var?
Burada yine önemli olan karar bu menisküs yırtığının ameliyatlık mı değil mi olduğunu aslında karar vermek hastayla birlikte. Dizde kilitlenme, takılma, şişme ya da işte bu yaptığımız tedavi yöntemlerine, fizik tedavi, enjeksiyon gibi yöntemlere rağmen geçmiyorsa hastanın ağrısı ameliyat gerekir. Artroskopi ile kapalı bir şekilde ameliyat yapılır. Bazı hastalarda bu kadar dramatik olmaz menisküsün problemi. Her ne kadar MR'da biz net bir şekilde görsek de hastanın o kadar çok bir sıkıntısı olmayabilir. O zaman dediğim gibi bazen ağrı kesmeye yönelik ilaç tedavileri, sıklıkla fizik tedavi yöntemleri, bazen eklem içerisinde yaptığımız bir takım enjeksiyon yöntemleriyle hastaları rahatlatabiliyoruz.
Dışarıdan yapacağımız herhangi bir müdahale menisküsü iyileştirir mi? Veya menisküs yaralanması kendiliğinden geçer mi?
Kendiliğinden geçmez. Dizin içerisinde olan bir yapı. Hatta menisküsün problemi neresinde olup olmadığına göre bütün senaryo bile değişebilir. Çünkü menisküsün iyi kanlanan bölüm vardır. Menisküsün dış tarafında şöyle göstereyim size. Dış tarafta ise eğer yırtık mesela o dikilir ameliyatta ama iç taraftaysa ameliyatla bile geçmez. Orası tıraşlanır. O yüzden kendi kendine geçecek bir şey değildir. Burada yaptığımız şey aslında menisküsün fonksiyonunu ya da yaptığı işlevi başka dokulara iletmek için işte kas kuvvetlendirme ya da hastanın ağrısına yönelik fizik tedavi ya da enjeksiyon yöntemleri. Yoksa yaptığımız enjeksiyonlar bir daha böyle beni baştan yarat tarzı bir etki yapmıyor.
Daha çok hangi spor branşlarında menisküs yaralanmaları olur?
Özellikle ani durma, yön değiştirme, sıçrama gerektiren işte futbol gibi, tenis gibi, basketbol, voleybol gibi sporlarda ya da kayak yaparken dizinden yaralanan hastalarda çok sık görüyoruz menisküs yaralanmalarını.
Hocam son olarak izleyicilerimiz için özellikle bu anlamda yaralanma yaşamamaları için, çünkü halk arasında da spor yaparken özellikle dikkat etmeden bu tip hareketlerde bulunuyoruz ve bu yaralanmaya maruz kalıyoruz. Nelere dikkat etmemiz lazım?
Özellikle menisküs açısından konuşacak olursak benim hastalarıma genellikle önerim şudur. Birincisi kilo çok önemlidir. Çünkü elbette birçoğumuzun özellikle ilerleyen yaşla birlikte dejeneratif ya da travmatik bir menisküs problemi oluyor. Spor yapsın ya da yapmasın. Hastaların kilo problemi olduğunda ya da aşırı kilo olduğunda dize binen yük daha fazla olduğu için bu mevcut menisküs hasarını hastalar daha fazla hissederler. O yüzden ilk önerdiğim şey, doktora da gittiğinizde hep böyle bir kilo verin deriz ya biz size. Aslında bunun sebebi budur. Ne kadar kilo kontrolünü sağlayabilirsek dize daha az yük biner, menisküs o kadar yırtık dahi olsa sizi idare eder. İkincisi bacak çevresi kaslarımızın kuvvetli olmasıdır. Onun için de düzenli egzersiz yapmayı, o kas gruplarını kuvvetli tutmayı öneririz ki yine menisküse binen yük azalsın. Onun haricinde işte özellikle bahsettiğim dizi bükerken çok fazla ağrı olduğu için örneğin hastalar namaz kılıyorsa, menisküs problemi varsa sandalyede namaz kılması öneririz. Mecbur kalmadıkça merdiven çıkmalarını tavsiye etmeyiz. Uzun yolculuklar yaptığında mümkünse ayaklarını uzatmalarını tavsiye ederiz. Ne bileyim, yer sofrasında mesela yemek yemektense sofrada sandalye oturmalarını tercih ederiz vesaire. Hani bu tarz dizinin uzun süre bükülü kalmasını istemediğimiz durumları sağlamaları gerekiyor.
Çok çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için. Spor hekimliği uzmanı doçent doktor Gürhan Dönmez bizimle birlikteydi ve menisküs yaralanmalarını konuştuk kendisiyle. Hocamın da dediği gibi sağlıklı beslenmeliyiz, kilomuzu kontrol altında tutmalıyız ve sporu asla ihmal etmemeliyiz. Biraz hareket, biraz motivasyon ve biraz da farkındalıkla hayatın ritmi sizlerin adımlarınızla şekillenir. Bizler TRT Spor Yıldız ekranlarında Sporun Ritmi programı olarak her hafta uzman konuklarımızı ağırlıyoruz ve sağlıklı yaşam, sağlıklı beslenme ve spora dair merak edilen pek çok konuyu konuşuyoruz. Önümüzdeki hafta yine TRT Spor Yıldız ekranlarında görüşünceye kadar sağlıkla kalın, sporla kalın.